Merhabalar efendim, altı on iki Şubat haftası haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz diyerekten hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, sıhhatli, bol bereketli, sevgi dolu haftaların sizlerle olması dileğiyle her zamanki gibi Koç burcuyla yayınıma başlıyorum. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, yükseleni Koç burcu olanlar, haftaya başlarken Ay Aslan burcundayken başlıyoruz. Sizlerin beşinci ev konuları yer alacak. beşinci ev konularımız neydi? Spekülatif yatırımlar, çocuklar konusu, yeteneklerimiz, e, hobilerden elde edilen, hobilerimizden elde edilen gelirler, gelir kaynakları ile ilgili. Bu hafta yeni bir dönemi, bir yeniliği hayatımıza sokmak için yeni girişimler ve düşüncelerimizi, fikirlerimizi daha iyi kendimizi ifade etmek adına, başlatmak adına olumlu etkiler alıyorsunuz efendim. Aynı zamanda yedi Şubat'ta Venüs-Uranüs arasında bir sekstil açımız var. Siz sevgili bu, e, Koç burçları on ikinci ve ikinci evinizde yer alacak. Venüs'ünüz on ikinci evinizde, e, Uranüs'ünüz de ikinci evinizde. Yani bu ne demek oluyor? Para konuları, girişimleriniz, yetenekleriniz, yeteneklerden elde ettiğiniz gelirler adına şanslı etkilerle haftaya başlıyorsunuz. Bu hafta sizin için epey hareketli, e, koşuşturmalı bir hafta. on Şubat'ta da ardından Merkür ve Plüton kavuşumumuz var. Zihinsel olarak hızlı, akıllı çözümler e, üreteceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Değişim, dönüşüm içerisine giriyorsunuz. İş, kariyer, ev, evinizin içiyle ilgili değişimler söz konusu. Evinizde içinde bir dekorasyonda düzenlemeler olabilir, yeni planlar olabilir. İş ve mesleki alanlarda bazı e, beklediğiniz uzun zamandır bazı konularla ilgili, iş ve kariyerle ilgili e, bir takım konularınızın gündeme gelmesi, haberlerin gelmesi, alım satım kararlarının gündemde olacağı, fikirlerinizi ön plana çıkarıp kendinizi göstereceğiniz bir haftayla başlamış olacaksınız. Ardından on bir Şubat'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. on ikinci evinizde on bir Şubat'ta Merkür'ün Kova burcuna geçmesi sizin on birinci evinizde yer alacak. Kariyerden elde edilen gelirler, e, grup çalışmaları, ekip çalışmaları, ortaklıklar, ortaklıklardan elde edilen gelirler adına şanslı etkiler alacağınız bir süreçten geçiyorsunuz.
Düşünceleriniz geleceğe yönelik uzun vadeli kararlar e, adına şanslı süreçler. E, bu haftayı iyi değerlendirmek gerek. Krizleri de doğru yönlendirmek gerek. E, bunun yanında yolculuklar, seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler, e, ortaklıktan elde edileceğiniz, edeceğiniz şanslı etkiler sizleri beklemekte. E, Mars retromuz bitti. Mars'ınız üçüncü evinizde yakın çevrenizle ilgili alım, satım, kiralama, kontrat, anlaşma, sözleşme, eğitim konuları. E, bunun yanında aynı zamanda sosyal medya üzerinden e, sanatsal faaliyetlerle ilgili ilgilenen arkadaşlarımız da ani haberler Uranüs'ün etkisiyle birdenbire gelişen haberler, ani oluşan, oluşan durumlar kadınlardan geleceğini destekler de söz konusu. Venüs kadınları da temsil ettiği için kadınlardan alacağınız bazı destekler de söz konusu. Sosyal çevrenizde bir vesile tanışacağınız kişilerde e, çevrenizin ve arkadaşlarınızın vesilesiyle tanışacağınız aşklar var. İyi tanıyın, iyi gözlemleyin. E, çünkü haftaya Neptün'le da Venüs'ün kavuşumu var. Bu dönem başlayan ilişkiler ayağınızı yerden kesebilir. Ama Neptün'le Venüs'ün kavuşumuyla on beş Ocak'tan sonra hayal kırıklıklarına uğramamak adına uyanışlara geçeceksiniz. Dirilmeler, uyanışlar söz konusu. E, biliyorsunuz Neptün e, sis perdeleri, göz perdelerimizi kapatır. E, bu alanlarda, ilişkiler alanında yeni tanıştığınız kişilere dikkat ediyorsunuz. Var olan ilişkileriniz de üst seviyeye gidecek. E, Jüpiter de Koç burcunda, Şiron da Koç burcunda, Jüpiter'in Juno ile kavuşumu kesin, kararlı, net kararlı, daimi hayalleriniz için, hayallerinizi gere, e, hayallerinizi gerçekleştirmek adına para destekleri alacağınız, ev, aile, iş, kariyer anlamında hayatınızda düzenlemeye gideceğiniz bir süreçlerden geçiyorsunuz. Ee, dediğim gibi Venüs on ikinci evinizde gizli saklı ilişkiler gündeme gelebilir. Ee, bunun yanında hayal kırıklığına uğratan ilişkiler olabilir. yirmi Şubat'tan sonra Venüs Koç burcuna, sizlerin burcunuza geçecek. Artık aşk konularında daha şanslı olacağınız ilişkiler anlamında, ikili ilişkilerde daha güzel fırsatlar yakalayacağınız zaman dilimine geçiyorsunuz. Cesaret gösterdiğiniz, sorumluluklarınızı aldığınız konularda yeni girişimler adına üç ay boyunca çok rahat bir süreçlerden geçiyoruz. Yeni e, fikirlerimizi, projelerimizi, düşüncelerimizi e, sunmak adına kendimizi ön planda göstereceğimiz başlangıçlar yapmak adına.
İş olsun, mesleki alanlarda olsun, terfiler olsun, artık veya kendi iş sahanızda olsun veya yeteneklerinizden elde edeceğiniz gelirler adına kendinizi göstereceğiniz, şanslı etkiler alacağınız, gökyüzünün sizi desteklediği bir hafta geçireceksiniz. Bu haftayı güzel kullanın siz sevgili Koç burçları. Ee, gerçekten sizin açınızdan yepyeni bir dönem, dünya evinizin değişeceği, artık liderliği elinize alıp kendinizi gösterip sahnelerde olacağınız bir haftayla giriş yapıyorsunuz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli, sevgi dolu haftaların sizlerle olması dileğiyle. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.